Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Sizler İnci Tanelerini severek takip edenler ve başladığı günden beri hiç kaçırmayanlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki yeni bölümde en çok merak edilen konulardan birisi ise Piraye ve Azem arasında yaşanacaklar. Piraye ve Azem aşkı olacak mı? Yoksa yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Ben büyük bir ihtimalle de gelen duyumlar da Piraye ve Azem aşkı önümüzdeki bölümlerde olacak. Hatta büyük bir ihtimalle de Piraye'nin bu aşkı Azem'e itiraf edeceği. Peki bundan sonra bizde neler bekliyor olacak? Piraye ve Azem aşkını öğrenecek olan Dilber büyük bir ihtimalle bunalıma girecektir. Zaten Azem Dilber'i üzmemek için biliyorsunuz adımlarını çok dikkatli atıyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Azem nasıl bir adım atacak, bizler de merak ediyoruz. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın. Bu tarz içeriklerin devamı için de kanala abone olmayı unutmayın.